Selamünaleyküm. Bir çeşit tiyatro salonuna çıkmak gibi tabii buraya çıkmak. Ee, bir de dediler ki oraya bir sandalye koyduk ama oturmayın. Ya, direkt böyle dediler yani. Oraya bir sandalye koyduk ama oturmayın. Dolayısıyla e, böyle neyin içine düştüğümü e, bir miktar anlayayım. Sonra ne anlatacağımı da bulacağım. Yani umut ediyorum, e, bulabileceğimi düşünüyorum. Yazmak benim açımdan hikaye yazmak e, daha kolay, anlatmaktan daha kolay. Çünkü anlatırken, hikaye, yani yazarken dilediğiniz gibi manipüle edebiliyorsunuz. Dilediğiniz gibi acite edebiliyorsunuz. Anlatırken aynı kıvraklık olur olmaz onu bilemiyorum ama şimdi buraya gelirken kendi kendime şöyle düşündüm ya, salondaki hiç kimsenin benden daha önce okumadığı ya da dinlemediği bir hikayem var mı? Yok. Hikayeciliğin böyle bir zor tarafı var anladığım kadarıyla. Her şeyi anlatmışım. Ya en azından az bildikleri bir şey. Ya da işin o kısımlarını anlatmadığım bir hikaye dedim ve böyle birkaç gündür aklımda bir sınır hikayesi geçiyor. Hikaye aslında uzun. Ee, bir gün e, Prag'dan Saraybosna'ya araba sürüyorum. Bak burası önemli. Ee, malum Türkiye'de beyazlar böyle tanınırlar. Geçen gün Paris'teyken diye başlar değil mi? Efendim ben Prag'dan <clears throat> Prag'dan Saraybosna'ya araba sürerken olaylar tam öyle olmadı aslında. Aliye dizisi çekiyorduk. Ee, iki üç ay Bosna'da kalmam gerekiyordu. Arabamı aldım, Bosna'ya götürdüm. Çocuklarımı çok özledim. Çocuklarla Avrupa'nın bir şehrinde buluştuk. Sonra onları Prag'dan uçağa bindirdim ve ben Prag'dan Saraybosna'ya yaklaşık bin beş yüz kilometre araba sürecek bir adam olarak yola koyuldum. Bir benzinliğe girdim Prag'dan hemen çıktıktan sonra yirmili yaşlarının başında iki otostopçu. Avrupa'da arabaya otostopçu alma konusunda hiçbir sorun yaşamıyorsunuz malum. O bize mahsus bir şey, Türkiye'ye mahsus bir şey ya da hmm, başka ülkelere mahsus bir şey. Avrupa'da otostop E, Cuda arabanıza binerken sizden korkmuyor. Siz de otostopçu alırken e, onlardan çekinmiyorsunuz. İki çocuk. Nereye gidiyorsunuz dedim. Bizim nereye gittiğimiz önemli değil. Sen nereye gidiyorsun dediler. Çünkü hani otostopla gezmeye çalışıyorlar. Ben dedim Saraybosna'ya gidiyorum. Dediler ki bize uyar. Peki. Ama dedim ben bu gece Budapeşte'de kalacağım. Dediler ki o da uyar. E peki hadi buyurun binin. Mihal erkek olan, Kaya kız olan. İkisi de yirmi bir yaşında. Biri bilişsel psikoloji diye bir bölüm okuyor. Biri de inovatif bilmem ne diye ismini hala çözemediğim bir fakülte. Artık yani eskiden bizde fizik okunurdu. Yani nihayet tıp okunurdu mesela. Yani en zor bölüm kamu yönetimi ve bilmem ne bölümü diye uzun isim. Şimdi inovatif bilmem ne bölümü diye bir bölüm var. Aklımda değil yani. Kız bir şey okuyordu yani. Arabaya bindiler. Yola çıktık. Polonyalı, Papa da sizin oradandı değil mi falan diye geyik yaparak ilerledik. Budapeşte'ye doğru girerken, yani gün boyu sohbet ettik birbirimizle. Budapeşte'ye doğru girerken akşam nerede kalacaksınız diye sordum. Ya çadırımız var bizim dediler. Çadırı işte bir kamping alanı bulacağız, çadır kuracağız falan. Budapeşte'deki adamımızı aradım. Budapeşte'deki adamımız kim? Önüne geleni e, Müslüman yapmasıyla maruf Ahmet Barışçıl. E, herkesin temsilcisi. Yani bizim Budapeşte'deki adamımız, öyle diyelim. Ahmet'i aradım. Ahmet, iki tane gavur var arabada. <laughs> Yani ama öyle hani iki tane gavur var arabada. İki tane gavur var arabada. Bunları bu akşam Budapeşte'de nerede misafir edebiliriz? Abi yaz günü bizim öğrenci evlerinin tamamı boş. Bir öğrenci evine yerleştirirsen onları bize getir dedi. Dedim ki size kalacak yer buldum. Dediler ki kaç para? Dedim ki yok öyle değil. Burası bir öğrenci evi. O öğrenci evinde kalacaksınız. Tamam ama o kaç para? Dedim ki yok, tamamen free of charge. Para yok yani, parasız. Dediler ki şaka yapmıyorsun değil mi? Dedim ki yok lan ne şakası? Ahmet ayarlayacak yani işte şeyi. Kalacağınız yeri falan. Allah Allah dediler. Yani Allah Allah demediler ama onu onu ben ekliyorum. Onu ben ekliyorum doğal olarak. Verdikleri tepkiden Allah Allah. Hani bazen Amerikan filmlerinde sus seni lanet olası diye bir çeviri oluyor ya. Öyle anlayın bu çeviriyi lütfen. Hani Allah Allah dediler.
Ben tabii Ahmetlerle buluştum. Ahmetler e, Mihal ve Kaya'yı bir öğrenci evine yerleştirdiler. O öğrenci evinde bir arkadaşa teslim edildi. Biz o gece Budapeşte'de bir takım Müslümanlıklar yaptık. <laughs> Öyle oluyor ya. Hani Budapeşte'de de gidiyorsun, bir Müslümanı buluyorsun ve bir takım Müslümanlıklar yapıyorsun. Ee, mesela <laughs> abi burada çok meşhur, sana şu yemeği yedirelim diyorlar. Zaten yemekle ilgili e, çok bir sorunum yok gördüğünüz gibi. Hani yememekle ilgili ciddi sorunlarım var ama yemekle ilgili hiçbir sorunum yok. Hırvatistan'a geldik. Bir devriye yüzbaşısı, bence yüzbaşı değildi ama görünüm itibariyle ancak yüzbaşıya yakışır ciddiyette bir sınır devriyesi, sağ çekin dedi. Çektik sağa. Geldi ve dedi ki, siz nerelisiniz? Dedim ki, I am from Turkey. Bunlar nereli? Onlar da Polonyalı. Peki, ne yapıyorsunuz siz dedi. Dedim ki bu arkadaşlar Prag'dan otostop çektiler, ben onları Saraybosna'ya götürüyorum. Dedi ki yüzbaşı, niçin? Dedim belirgin bir sebebi yok, otostop çektiler. Yani onları Prag'dan alıp Saraybosna'ya götürmemin özel bir nedeni yok. Otostop çektiler yani. Peki, arabanızı aramak zorundayım dedi. Dedim buyurun arayın. Hırvat yasalarına saygılıyız. Arabanın sağ cebinden bir küçük kuyumcu terazisi çıktı. Dijital kuyumcu terazisi. Teraziyi görür görmez hatırladım. Arkadaşım bit pazarından almıştı, benim arabamda unuttu. Biz iki aile buluşmuştuk e, tatil için. Bit pazarına da gitmiştik o esnada. Arkadaşım bit pazarından bir kuyumcu terazisi almıştı, benim arabama koymuştu ve orada unutuldu o. O şeyi buldu, kuyumcu terazisini. Geldi ve dedi ki, siz bu teraziyle ne yapıyorsunuz? Dedim valla ben bu teraziyle bir şey yapmıyorum. Bu terazi aslına bakarsanız arkadaşımın. Arabada unutmuş. Anladım, yani uyuşturucu satıcısı değilsiniz dedi. Yo hayır, I am not drug dealer dedim yani. Ben uyuşturucu satıcısı değilim ama ama bu terazinin arabamda ne işi olduğunu İzah etme biçimim size biraz tuhaf gelmiş olabilir. Yani aslında mesela gerçekten uyuşturucu satıcıymış, satıcısıymışım da işte bir aslında bunu bir arkadaşım bit pazarından aldı diye yalan söylüyormuşum gibi durduğumun farkındayım oradan bakınca. Biraz tuhaf bir hikaye oldu, kabul ediyorum dedim adama. Peki dedi, bu yanınızdakiler niçin Bosna'ya gidiyorlar? Vallahi dedim herhalde gezmek için. Hmm. Sizin dedi bu arkadaşları IŞİD'e katılmak üzere Saraybosna'ya götürmediğinizi nereden bilebilirim dedi. Vallahi bilemezsiniz dedim. Yani haklı olabilirsiniz. Ben Polonyalı iki Hristiyanı almış, arabama bindirmiş ve IŞİD'e katılmak üzere onları Saraybosna'ya götürüyor olabilirim. Çünkü because I am Muslim. Yani çünkü doğal olarak alnımızda terörist damgası var. Ama mesele şu, biraz önce bana uyuşturucu satıcısı diyordun. Şimdi IŞİD'çi diyorsun. Bir karar ver. Ya uyuşturucu satıcı, satıcısıyımdır ya da IŞİD'çiyimdir. Pekala pekala dedi. Bir ihtimal daha var, onu da biliyorsunuz değil mi? Buyurun dedim. Belki de beyaz kadın tüccarısınızdır dedi. Öteki erkek, onu ne yapacağız dedim. Vallahi onu ben de izah edemiyorum dedi. Yani şimdi şöyle bir şöyle bir yerde kaldık. Tam öyle bir aşamada kaldık yani. Dedim ki yani bir şeyle suçluyorsan beni, araba burada, tamamını arayabilirsin. Pasaportum zaten şu an sende. Tutuklamak istiyorsan tutuklayabilirsin. Ama yani biraz kendine gel ve saçmaladığını bir lütfen düşün. Sen ne iş yapıyorsun dedi. Gazeteciyim dedim. Bunu ispat edebilir misin dedi. Türkiye'de gazeteci olduğunu ispat etmek biraz zor dedim. Evet, küçük bir öz eleştiri mi diyelim buna? Diyelim. İspat ederim. Açtım. Google'dan gösterdim. Bak bu Yeni Şafak. Biz pro-government bir gazeteyiz. <laughs> Yok, o kadarına girmedim tabii. Yani hükümeti destekliyoruz falan demedim ama. Bak dedim, bu saygın bir gazete. Saygınlığını koruyan bir gazete. Ve işte ben de burada yazıyorum. Şu gördüğün sakallı adam benim. Ee, işte biraz buradan kullandıkları için zayıf görünüyorum ama normalim bu falan filan. Böyle bir izahat. Bu başlangıçtan bitişe bu muhabbet bir saat sürdü. Tam bir saat. Sonra Hırvat yüzbaşı bana dedi ki, ya bak bir şeyi dedi hala anlamaya çalışıyorum. Senin uyuşturucu satıcısı, beyaz kadın tüccarı ya da IŞİD'e militan götüren biri olmadığına kani oldum.
Ama bir şey hala aklımı kurcalıyor. Nedir o dedim. Ya dedi sen bu iki çocuğu Prag'dan alıp Budapeşte'de de onları misafir edip sonra Saraybosna'ya kadar arabanla niçin götürüyorsun? Şimdi bu öyle bir nokta ki vereceğiniz cevap çok belirleyici olacak. Ben ister istemez şöyle dedim. Çünkü ben iyi biriyim. Şimdi sonra şunu fark ettim. Ben iyi biriyim cümlesinin altında şunu fark ettim. Ee, benim e, o iyiliğimin karşılığı karşımdaki zihinlerde yok. Yani karşılıksız iyilik fikri ancak önünde secde ettiğiniz bir şey hayatınızda varsa hayatınızda yer bulabiliyor. Ben mesela tam orada buradaki insanların Somali'den için kuyu açtıklarını, tam orada buradaki insanların Suriye'den için ekmek pişirdiklerini, tam o anda buradaki falan filan bir, bir küçük aydınlanma anı. Bu aydınlanma anını size niye anlattım? Bilmem. Anlatacak daha iyi bir şey bulamadığım için büyük ihtimalle. Ee, ama bu iyilik fikri, onları götürüyorum çünkü ben iyi biriyim fikrinin Allah'la, Allah'a inanmakla, hadi deminki güzel hikaye anlatıcısından e, çalarak söyleyeyim, Allah'la barışmakla ilgili bir şey. Karşılıksız e, iyilik yapanlarınız bol olsun ve karşılıksız iyilik yapın lütfen. E, son bir vaktimi açtım ama son bir küçük e, mesele. Şimdi bu aralar ben bu Kuzey, şey Kuzey diyorum, Kuzey Kore popu yazsam füze atarlar bana. Güney Kore popudur o. Güney Kore popunu yazıyorum iki yazıdır üst üste. Şimdi ben buraya geldiğimde Mehmet abi aç mısın diye sordu. Ben de dedim ki abi değilim, acayip linç yedim, oradan geliyorum. Yani bayağı bildiğiniz, e, bayağı bildiğiniz iki yazıdır gavura vurur gibi vuruyorlar bana. Yaşları, yaşları on bir ile yirmi yaş arasında değişen bir kitle bir dini savunur gibi. Yani bir, bir siyasi partiyi, bir ideolojiyi, bir anlayışı falan değil. Bir dini savunur gibi üzerime geliyorlar. Ve ben e, sürekli bunu düşünüyorum.
Somali'de açtığımız kuyudan esirgemediğimiz, Suriye'de pişir, pişirdiğimiz ekmekten esirgemediğimiz karşılıksız iyilik duygumuzu memleketimizin bu pırıl pırıl gençlerinden de esirgememek lazım. Eyvallah.